Yani şunu şu ekranlardan anlatmak o kadar gurur verici ki e, yani nasıl tarif edilir bilmiyorum ama müthiş derecede yerli ve milli hava savunma e, sistemimiz var. Bununla bir kere gurur duyalım. Bunu daha çok duyuralım.
Evet.
Zaten bilenler biliyor ve çok önemli müjdeler de var. Birazdan ona da geleceğim. Belki de ilk defa ekranlarından duyacak insanlar. Çok çok önemli. Biz Çelik Kubbe'nin müjdesini yaşarken Rabbim bir müjde daha yaşatacak inşallah. Onun da hazırlığı var. Açıklanacak yakında. Belki bir ay sonra açıklanacak. Onu da birazdan konuşacağız. Nedir bu acaba?
Hmm.
Yine bizim yerli ve milli yaptığımız çok çok önemli bir füzeyi açıklayacağım. Ama önce şu yani gerçekten şahesere yerli ve milli hava savunma sistemimize değinmek istiyorum izninizle.
Evet.
Ee, şimdi sevgili Haluk Hocam, Tuğba Hanım, gördüğümüz üç belli katman var. Aslında böyle hani e, marul gibi iç içe geçmiş katmanlar ama üç ana katman var.
Katmanlı.
Alçak irtifa, orta irtifa ve yüksek irtifa. Hepsinde yerli ve milli olan hisarlar, siperler, e, gökdoğanlar vesaire hepsi, yani bütün e, bu bizim yerli milli hava savunma füzelerimizin hepsinin bir çatı altında toplandığı çok çok önemli e, bir hava savunma sistemi Çelik Kubbe. Bu anlamda gök vatana da gerçekten bakın mavi vatandan gök vatana gurur duyulacak müthiş derecede yaşanan olaylar.
Evet.
Evet. İşte bunlar çok önemli.
Evet.
Bu, biz bugün dünya hep neyi tartıştı? Bütün bu saldırılardan önce de, öncesinde de sonrasında da hep bir İsrail'in demir kubbesi ön plana çıkıyor değil mi? İsrail'in demir kubbesi aşağı, demir kubbesi yukarı.
Evet.
Ya bugün İsrail'in demir kubbesi, hani anlatılıyor ya hep, alçak irtifadan ibaret. İsrail'de üç sistem var. Demir kubbe alçak irtifa, alçakta olan bakın şurada, bilmiyorum gösteriyor mu, kameraman arkadaşım da geldi. Şu alçak irtifa dediğimiz bölge.
Evet, geliyor.
Alçak irtifada burada İsrail'deki sistemde demir kubbenin adıdır alçak irtifa. Orta irtifa ise, yani bakın şuraya geldiğimiz zaman orta irtifada ise Davut sapanını görürüz. Yüksek irtifada ise İsrail'in meşhur Arrow sistemleri vardır. Arrow hava savunma sistemlerini görürüz. Bunların ötesinde dünyada Arrow sistemleri çünkü yerli ve milli değil. Demir kubbe evet yerli milli şekilde ama Arrow sistemleri değil. Dışarıdan alınan füzeler de var. Peki bizim yaptığımız çelik kubbe ne? Tamamen hem yüksek irtifa, hem alçak irtifa, hem orta irtifa yerli ve milli bir bütün olarak kendi yaptığımız füzelerle beraber entegreli bir şekilde yapıyoruz.
Evet. Hakim müthiş bir yazılım.
Bunun
Tek bir noktadan Ankara'dan yönetiliyor.
yazılımı orijinal. Yapay zeka var bu arada.
Evet.
Evet.
Her şey var.
Yapay zeka var.
Evet.
E bakıyoruz.
Tüm teknoloji kullanılmış.
E tabii ki e, elektromanyetik harp istasyonları vesaire hepsi buna bağlanıyor.
Evet.
Çok çok önemli. Bakın şimdi nereye geleceğim? Çok önemli bir hususa geleceğim.
Hı hı.
O şimdi dünyada beş tane ülke var Haluk Hocam, Tuğba Hanım. beş ülke.
Hı hı.
Yerli ve milli olarak hava savunma sistemi Mevcut olan beş ülke var. Elhamdülillah bu beş ülkeden biri de Türkiye Cumhuriyeti. Bunu gururla söylüyorum.
Çok iyi. Evet.
Bu beş ülkeden biri de Türkiye Cumhuriyeti. Ne kadar gurur duysak mühendislerimizle emeği geçenlerle azdır. Yunanistan ne diyor biliyor musunuz? Bak Yunan medyasında çıkan, Yunan medyasını yirmi dört saat taradığım için Yunan medyası Kathimerini de hop oturup hop kalktılar hocam yine.
Evet.
Türkiye bu hava sahasıyla kuş bile uçurtmayacak diyor kendi hava sahasında.
Evet.
Evet, kuş da uçurtmayacak, sinek de uçurtmayacak. Sizin gibi leş kargalarını da uçurtmayacak.
Çok şükür.
Şimdi burada, burada çok çok önemli bir detay var. Hava savunma sistemleri, şimdi demir kubbe değil mi, İsrail'de işliyor. Efendim oradan füzeler geliyor Lübnan'dan, Hizbullah'tan, İran'dan atılıyor. Hemen televizyonlarda herkes izledi artık bu savaşla başladı yedi Ekim'den bu yana.
Evet.
Nasıl e, önlediğini vesaire hepsini gördünüz.
Hı hı.
Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti o kadar büyük ki sadece çelik kubbeyi yapmadı. Hava savunma sistemlerini delebilen çok çok önemli, yüksek irtifalı, e, menzili çok, e, kilometreleri çok geniş olan bir füze de yaptı.
Hı hı.
Yerli ve milli. Hadi ismini değişebilir ama biz buradan söyleyelim. Duyduk. Çünkü e, Savunma Sanayi Başkanlığı bunun patentini de almış. İsim patentini. Timur. Timur füzeleri yolda. Timur füzesi geliyor. Ne kadar gurur duysak azdır. Düşünebiliyor musunuz? O İsrail'in çok güvendiği hani böyle bir demir kubbesi var ya. O demir kubbeyi delik deşip ede, edebilecek, delik deşik edebilecek yerli ve milli imkanlarla üretilen diğer hava savunma sistemlerini de delip geçebilen füzeler yaptı Türkiye.
Koray, mesafesi belli mi?
Belki de bir ay sonra bunu açıklayacak. Bir ay sonra.
Ee,
Bu müjdeyi vermek bana nasip oldu.
Hadi inşallah.
o zaman hadi bir de mesafesi nasıl? Ee, orta, kısa, uzun, o açıklandı mı?
Hocam hepsi orta mesafe büyük bir ihtimal. Şu geliştiriyor Tayfun gibi.
Orta.
Tayfun da çıktı ya, sonra yüksek irtifaya geçtiler.
Tamam.
Büyük bir ihtimal e, evet mesafesi genişleyecek.
Şu videoyu bir izleyelim ya. Sesini de açalım arkadaşlar.
Bunu izleyelim. Ben detay vermeye devam edeceğim.
Evet. Müthiş.
Yani gerçekten hocam şimdi çok enteresan değil mi?
İnsan nasıl gururlanmaz hocam? Nasıl gururlanmaz? Nasıl eleştirir? Ben hala anlamıyorum.
Ben hiç anlamıyorum. Bak gök mavi vatana
Gerçekten an ya bu bizim ülkemiz için yapılan, bizim şu zamanda, şöyle bir zamanda gerçekten yani böyle bir
tabii ki böyle bir zamanda değil mi?
Evet.
tehlikeli zamanda e, çevremizde savaş çıkmayan yer kalmamışken şöyle bir zamanda böyle müjdelerle biz müjdeleniyoruz ve yıllardır savunma sanayimiz için Türk mühendislerimiz, Bayraktar ailesi elinden ne geliyorsa yapıyor.
Evet.
Bence desteklemekten ve gurur duymaktan başka yapabileceğimiz bir şeyin olmadığını düşünüyorum.
Kesinlikle bakın hem e, özel teşebbüsler olduğu gibi Baykar vesaire gerçekten çok büyük mücadeleler.
Evet.
Hem devlet eliyle Aselsan, Roketsan, Havelsan inanılmaz şeyler yapıyoruz.
Neler neler var.
Yani bunları görmezsek gerçekten çok büyük nankörlük olur.
Yazık.
Daha böyle bir şey bak benim en çok içime yarayan kanıdır.
Yazık hocam, evet.
Hani mavi vatana çıkıp da bu aralar masal diyenler var ya, biz o zaman uyardık. Cihat Yaycı da buradan selam olsun Cihat Paşa'ya. Çok büyük mücadeleler veriyor. O da hep söyledi. Bu yol olur dedi. Yapmayın dedi. Milletin meclisinde nasıl bunları konuşursunuz dedi. Yol oldu. Şimdi önüne gelen Yunanistan'da ait çıkıyor Sky T V, Open T V'de, oradaki Yunanistan'daki televizyonlarda.
Hı hı.
Onları da takip ediyoruz. Efendim emekli, bak bir tanesini söyleyeyim size. Emekli bir amiral var Yunanistan'da. Engel Fapoulos. Sürekli böyle Türkiye adına tezler üreten bir adam. Benim hep radarımdaki bir isim. Çıktı. İsmini almayacağım. Bu Cumhuriyet Halk Partili milletvekilinin Mavi Vatan masalı diye başlayan konuşmasını alıp alıp sürekli bakın Türkiye'nin tezleri yanlış, kendi milletvekilleri bile inanmıyor deyip bunu bu şekilde tez olarak kullanmaya çalışıyor.
Evet.
Yazıklar olsun. Mavi vatana düşman olan bu gök vatana da düşman olur.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet.
Senin mavi vatanın var dört yüz altmış iki bin kilometre kare. Denizlerdeki misak-ı millin. Gök vatanın var. Bugün gök vatanda bayraktarlarla, akıncılarla, diğer efendim çelik kubbelerinle, tayfun füzelerinle, gök doğanlarınla. Bu arada isimleri görüyor musunuz hocam? Hani bir de bir algı var ya şimdi Türkiye'de. Efendim Türk Türklük bitiyor. İşte milliyetçiliği bitirdiler.
Hiç de bitmiyor yani, evet.
Lan nasıl bitiyor? Uçağımızın ismi Kaan. Füzemizin ismi Sungur.
Evet.
Efendim diğerleri Akıncı. Ee, şey Çelik Kubbe. Diğerlerine bakıyoruz hep.
Daha ne olsun ki hocam?
Ya daha ne olmasını istiyor? Ne? Ne? A, Timur. Timur da yolda geliyor.
Evet, inşallah.
Timur isminde.
Bekliyoruz.
Timur sert bir karakterdir. Timur karakteri. Biliyorsunuz hükümdar Timur sert bir karakter.
Yıkıcıdır aynı
Evet, evet, evet.
Bu füze de sert bir füze.
zamanda.
Bütün savunma mekanizmalarını delip geçebilen bir füze.
Yıkıcıdır.
Evet.
Bir taarruz füzesi. İsmi de belki o yüzden öyle verilecek. E, bunu yakın zamanda herhalde devletimiz açıklayacak diye düşünüyorum.
Kızıl elmayı da bir görelim mi?
Kimi?
Kızıl elmayı.
Kızıl Elma, evet, gururla bak, o da bak kızıl isim kim verir ya Kızıl Elma'ya?
<laughs> Evet. Çok müthiş bir şey.
Sorsan ama.
Şimdi daha hızlı, daha yüksek, hızı da daha çabuk çıkmakla kalmayıp ihtiyaç duyduğu anda oldukça agresif manevralar yapabilecekmiş. Bunu da sesli bir izleyelim şöyle. Ben bunları sesli izlemeyi çok seviyorum.
Evet, çok güzel.
Kızıl Elma'nın yeni motoru.
Evet. Yeni e, denemesi de yapıldı. Hatta Sayın Selçuk Bayraktar duyurmuştu. Arabasından giderken bir video çekmişti. Mesela çok güzel bir şey söyledi o videosunda.
Hı hı.
Yeni bir video bu. Orada dedi ki yani bize F otuz beş programından çıkarılması aslında bir bakıma hayırlı dahi. Çünkü biz kendi motorlarımızı, kendi uçaklarımızı, kendi göbek bağımızı kendimiz keseceğiz.
Evet.
Kendimiz daha önemli işler yapacağız dedi. Çok da önemli açıklamalar bence.
Hiçbir yere bağlı değiliz. Hiçbir yere muhtaç
Değerli açıklamalar.
Doğru.
Tabii.
değiliz. Çok şükür.
Doğru.
Tabii. Bakın Tuğba Hanım, çok sevdiğim bir söz vardır. Çok sevdiğim bir söz hocam. Teknolojiniz ne kadar güçlü olursa olsun silahı kullanan daima insandır. Bizdeki insan yapısı, nitelikli insan inanılmaz derecede çok çok önemli. Hem bak mesela şimdi örnek vereceğim. Ya bana bir tane, bir tane bak buradan söylüyorum ya. Bir tane Dışişleri Bakanı gösterin de İsrail'e desin ki tasması kimin elindeyse sahip çıksın. Şimdi ben size soruyorum. Tasması dediğine göre ne demek istiyor İsrail'e? Bir hayvan benzetmesi mi var hocam, sen söyle.
Evet, evet, evet.
Ne demek istiyor hocam?
Söyle hocam açık açık.
Yani ya, ya şimdi söylemek istemiyorum da işte hayır, bu sefer hayvanseverlerin saldırısına uğramak
Söyle söyle açık açık söyle.
<laughs> Yok
Ya kötü bir şey
istemiyorum.
hocam, onun alakası
demiyoruz canım, Allah
Yani
yok.
Allah.
tasmasını çek, tasmayı kime
Teşbihte hata olmaz.
Evet.
taktığımızı biliyoruz. Yani
Evet.
Var mı bir tane insan, ben görmedim.
Ee, şimdi,
Siz Türkiye Cumhuriyeti tarihinde gördünüz mü?
bak aklıma bir soru geldi. Bu çok önemli.
Hakan Bey'i de buradan tebrik ediyorum. Çok güzel açıklamalar yapıyor.
Orada çok güzel bir açıklama var.
Hı hı.
Zaten o, Sayın Fidan'la ilgili konuştuk konuşacağımızı. Şimdi burada konuşamıyoruz.
Evet.
Hı hı.
Şöyle bir şey anlatacağım sana.
Kulis arkasında konuştuk.
Yunan televizyonunda çok net dinledim. Hisar sınıfı bir füzeden bahsetti. Bak Türkiye'de yok bu haber, tamam mı?
Hı hı.
Dedi ki buradan Hindistan'ı vurabilecek kapasitede bir füze var dedi Türkiye'nin elinde. Bir general anlattı. Gizli çalışıyorlar, nükleer başlık taşıyabiliyor. Balistik füze, hepsi balistik bunların taşır, doğrudur.
Hı hı.
Böyle bir füzenin varlığını duydun mu? Yani böyle bir çalışma olduğunu. Bak e, Tayfun beş yüz kilometre mi?
Evet.
Evet.
Değil.
Daha fazla.
Tayfun beş yüzün çok üzerinde de. Bu Hisar, Hisar sınıfı kabul edildi.
Denemesi öyle yapıldı. Atina'ya gönderme olarak öyle yapılmıştı hocam.
Yani dedik Hisar sınıfı, peki neden Hindistan dediler? Hindistan'la Pakistan arasında bir sorun var. Biliyorsun Türkiye savaşa girdiği an Pakistan'la savaşa girmiş kabul ediyor kendini.
Evet.
Yani bak Pakistan çok özel bir ülke.
Kesinlikle.
Anında geleceğiz diyor.
O zaman
Şimdi
Evet.
çok güzel bir haber vereyim hocam sana bak. Dış basın kaynaklı
ver.
Hocam nereden alıyorsunuz bu haberleri?
bir haber. Madem Pakistan dedin.
<laughs>
Evet bak çok önemli bir haber. Pakistanlı pilotlar beşinci nesil savaş uçakları için eğitim almaya başlamışlar. Sizce bu beşinci nesil uçak hangisi acaba?
Hmm.
Kaan olabilir mi?
Acaba?
Malum belli işte
Ya.
Olabilir.
yani.
Bayraktar T B üçü bir daha izleyelim mi arkadaşlar?
Evet, Bayraktar T B üç. Bu da milli gururlarımızdan.
Ben bunları sabahlara kadar izlesem doymam ya. Gerçekten çok gurur verici.
Değil mi?
E tabii yani.
Gerçekten. Geçti uçuş testini Bayraktar T B
Ve
T B üç.
üç.
bakın ne kadar önemli. T B ikiler, Bayraktar T B ikiler Karabağ'da destan yazdı. Değil mi? Pek çok ülke adına şarkılar bile yaptı. İşte T B üçü de siz düşünün nasıl olacak.
Evet, Kızıl Elma'yı da izleyelim mi bir daha? Hadi.
Evet.
Hadi bir daha izleyelim.
Tekrar bir Kızıl Elma.
<laughs> Yeni motoru bu şekilde meraklılarıyla buluştu.
E İşte yani milli savunma sanayinin ne kadar önemli olduğunu şu yaşadığımız son olaylarda herkes aslında fark etmeye başladı. Bir ülkenin savunması her şeyden önde gelir.
Evet hocam, bizim buna ihtiyacımız var ya.
Biz zaman zaman öyle zamanlar yaşadık ki Tuğba Hanım, Yahudilerden, bu alçak adi e, İsrail'den, o zamanki yöneticilerinden Heronlar alıyorduk değil mi?
Keşke savaş olmasa yani de hiç kullanmasak.
İnsansız hava araçları. O Heronlar aynı anda görüntüyü hem P K K'ya hem değil mi kendi e,
Evet.
Evet.
Türkiye'ye veriyordu. P K K'ya haber gönderiyorlardı. P K K oradan çıkıyordu. Biz da, boş dağ taşı bombalıyorduk.
Evet.
Şimdi kendi göbek bağımızı kendimiz kesiyoruz. Heronlar neymiş ki? Amerikan M Q dokuzlar neymiş ki? Hepsinden daha önemli, daha da e, iddialı insansız hava araçları, silahlı insansız hava araçları, taarruzi insansız hava araçları yapmaya başladık.
Nokta atışı vuruyorlar hocam.
O kadar değerli ki bunlar.
Evet.
Bunların kıymetini genç nesilde bilmeli, bilecektir de.
Yani biz bunları sadece savaş için değil, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin işi o kadar kolaylaştı ki günlerce arazilerde yürüyen askerlerimiz, komutanlarımız, ben asker çocuğu olarak
Savunmamız ya.
Tuzağa düşürülüyorlardı.
söylüyorum. Tuzağa düşürülüyordu.
Tabii canım ya, neler neler oluyordu.
Günlerce karda, kışta, kıyamette, sıcakta yürüyorlardı. Şimdi nasıl biliyor musunuz? Saniyeler içerisinde İHA'larla, SİHA'larla nokta atış vuruyorlar.
Ya.
Yani bu durumda iyi ki o Heronları bozuk bize teslim ettiler.
Tam. Evet. Aynen öyle.
İyi ki bize ihanet ettiler. Yoksa ellerinde oyuncak olacaktı.
Evet.
Ve hocam çok güzel bir şey söyleyeceğim. Bak Türkiye öyle zamanlardan geçti ki Heronlar örneğinde. Çok kısa bir örnek.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Hani çelik kubbeyi konuştuk ya az önce.
Hı hı.
Ne kadar önemli milli ve yerli hava savunma sistemi. Bizi bir ara iki tarafa böyle şey yaptılar. Efendim Patriotlar S dört yüzler, Patriotlar S dört yüzler. Patriotları vermiyoruz, o zaman S dört yüzleri al. S dört yüzü alırsan F otuz beş programından çıkartılırsın.
Evet.
Rezil ettiler bizi, mahvettiler. Bak şimdi kendi hava savunma sistemimiz var. Bak çok güzel bir şey.
Çok şükür, evet.
Bunlar daha da artacak.
Evet.
O hava savunma sistemlerini delen füzeler de gelince ben o zaman o hava savunma sistemiyle kendini güvende hisseden bazı devletçiklerin ne yapacağını o zaman göreceğim.
Göreceğiz o zaman. Tek